Osman bin Affan radıyallahu anh rivayet ediyor. Raşid halifelerden. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine ittiba edin dediği muazzez insanlardan. Allah Resulü'nün dünyada yaşarken ehli cennet olduğunu, cennetlik olduğunu müjdelediği o 10 kişiden, 10 kişilik özel kadrodan, Aşere-i Mübeşşere'den Osman bin Affan radıyallahu anh, İmam Tirmizi rivayet ediyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buyuruyorlar ki: لِكُلِّ نَبِيٍّ رَف۪يقٌ وَرَف۪يقِ fil cenneh Uthmanu. Her peygamberin bir dostu var. Cennette dostum, cennette rafikim, cennette yol arkadaşım Osman bin Affan olacak radıyallahu anh. Nasıl haya etmem ki? Melekler bile haya ediyor. Yani edebi, ahlakı o kadar temayüz etmiş. Bir gün birisi اَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ ayetini okuyor. اَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma oradan geçiyor. Duruyor, diyor ki bu ayet Osman bin Affan hakkında nazil oldu. Siz ne zannediyorsunuz ey kefere kadrosu? Gece sabahlara kadar geceler boyu kıyamda, secdede Rabbine ibadet eden, cenneti uman, cehennemden sakınan Osman'la siz aynı kefede Allah'ın mizanında aynı kıymete sahip olabilir misiniz? Geceleri sabahlara kadar secdede, kıyamda, Rabbine tadarruda, secde halinde olan bir sahabi. Kur'an bizzat onun sadakatini, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ittibasını, teslimiyetini bizzat Kur'an'ın ayetiyle Rabbimiz tescil ediyor. Emmen huve kanitun. Hz. Osman Efendimiz radıyallahu anh o derece büyük bir maneviyat kıymetine, behresine sahip bir sahabi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kıymetinden dolayı önce ona Rukayye'yi veriyor, onunla evleniyor. Sonra Bedir günlerinde Hazreti Rukayye ya da Türkçe telaffuzla Rukiye radıyallahu anha vefat edince Ummu Gülsüm'le evleniyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer kızı buyuruyorlar ki daha kızım olsa Rukiye annemizden sonra Ummu Gülsüm de vefat ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o defnedilirken Enes bin Malik radıyallahu anh Allah Resulü tahammül edemedi. Orada bir yere çömeli verdi, gözlerinden yaşlar boşalıyor. Kızının üzerine toprak atıyorlar. 7 yavrusunun altısını elleriyle kabre koyuyor sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak acının ne kadar şekli varsa hepsini Allah Resulüne, Allah Resulü tadıyor ki bundan sonra anneler, babalar, onların acıları, ızdırapları olursa Allah Resulü ile teselli bulsunlar. En zirvede o var. Nerede nasıl istirca yapacaksınız? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Senden geldik. Söz ve hükmün sadece sana olduğu bir dünyaya dönüyoruz ya Rabbi diyeceksiniz. Teselli noktasında acınız, ızdırabınız var. Tahammülünüz yok, artık tükendi. Allah Resulüne bakın. Her noktada üsve-i haseniniz, imam, iktida, melceğiniz Allah Resulü Aleyhisselatu vesselam olsun. Efendimiz oradan kalkıyorlar, sonra buyuruyorlar ki Osman, bir daha kızım olsa onu da seninle evlendirirdim. Zünnureyn, iki nurun sahibi Allah Resulü Aleyhisselam'a bu kadar yakın olmuş bir sahabi. Tabi Osman Efendimiz'e Yahudilerin ayrı bir düşmanlığı var. Hazreti Osman'daki o akrabalarına, insanlara karşı musamahasını istismar eden Yahudi damarı İbn-i Sebe ile İslam devleti içerisine giriyor. Hazreti Osman devrinde acaba şimdi bu öldürücü hamleyi yapabilir miyim? Hazreti Ömer zamanında Ebu Lu'lu'e Bizans ve İran projesiydi Hazreti Ömer'in şehadeti. En son İran kalesi düştükten sonra Ömer radıyallahu anh Efendimiz'i şehit ettiler. Hazreti Osman zamanında hep artık dışarıdan bu çökertme hamlesi olmayınca içeriye giriyorlar. Sadece şehadet de yetmez diyorlar, ümmetin saflarını bölelim, parçalayalım. Aynı camide namaz kılsınlar fakat birbirlerini tekfir etsinler, birbirlerine kahretsinler, birbirlerine beddua etsinler. Hazreti Osman Efendimizin şehadetinden sonra ümmetin içerisine o büyük parçadan, ehl-i sünnetten büyük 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 bütünler ayırıyorlar. Şia kopuyor, Hariciye, Cebriye, Kaderiye. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz'den sonra kopuyor. İslam, Allah Resulü'nün temsil ettiği, sahabenin yaşadığı İslam, sapık yollardan ayrılsın, fark edilsin diye Allah Resulü'nün temsil ettiği, sahabenin mahyalaştırdığı asıl İslam mecrasına Ehl-i Sünne vel Cema'a diyorlar. Ehl-i Sünne Allah Resulüne aidiyeti temsil ediyor. Vel Cema'a sahabeyi temsil ediyor. Sahabeyle beraber iman edeceksiniz. Fein amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev. Yani amente değil, amentum bihi. Sadece Allah Resulü Aleyhisselam gibi iman etmek kafi, yeterli değil. Allah Resulü ve sahabe gibi inanacak. Yani Allah Resulü Ebu Bekir'le, Ömer'le, Osman'la inanacak. Şimdi Hümeyni diyorlar. Bu adam Ömer'e sövüyor. Hazreti Ebu Bekir'e sövüyor. Hazreti Osman'a hain diyor. Sahabeye bunlar dünyalıkları kazanabilmek için İslam'a ihanet etti diyorlar. İşte bunları Hümeyni söylüyor. Ondan sonra çıkıyor alemi İslam'a. La şiiyye ve la sunniye vahde vahde İslamiye. Ne Şiiyiz ne Sünniyiz, sadece Müslümanız diyorlar. Bu yalanlarla, bu sloganlarla ümmetin damarına girdiler, Suriye'yi cehenneme çevirdiler. Irak'ı cehenneme çevirdiler. Bu hale onlar o yalanlarla getirdiler. O halde Şia bir dış projedir kardeşlerim. İbn Sebe ile Hazreti Osman sonrasında, onun şehadetinden sonra bu ümmeti içeriden bölüp yok etmek için uydurulan bir projedir. Bunların çoğu da başında Sabateistler gibi. Hani onların iki kimliği vardı. Asıl kimlikleri Yahudi, suretteki kimlikleri Müslüman. Başlarında sarık var ama asıl varoluşları 350 yıldır bu topraklarda, Anadolu topraklarında, Selanik'te doğup Anadolu'ya gelen bu hareketin merkezinde, esasında İslam'ı içeriden yok edip tüketmek var. Şia'da da bir kısmı Müslümandır, kardeşlerimizdir, öyle kabul ederiz. Ama Suriye'de bugün yapılanlar itibariyle bunlar başlarına sarık koyan mecusilerdir. Hazreti Ömer'den, Osman'dan, sahabeden radıyallahu anhum, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın muazzez yolundan intikam alıyorlar. Onun için bu cinayetleri işliyorlar. Müslüman, Allah'ı, Allah'ı olduğu kadar, onun dostlarını, dostlarını olduğu kadar düşmanlarını da tanıyabilen adamdır. Düşmanlarını da tanıyacak ki dostların kim olduğunu temyiz edebilsin. Hazreti Ebu Bekir'le, Hazreti Ömer'le İbn Sebe arasındaki farkı eğer temyiz edemezsek, o zaman birilerinin kadrosuna, birilerinin güruhuna katılır Müslümanlar, orada dururlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın eğer bir daha kızım olsa onu da sana verirdim dediği Osman'a Yahudi derler radıyallahu anh. Küfe'de Osman Efendimiz'e Yahudi diyorlar. Böyle bir taife zuhur etti. Kimse bunları ikna edemiyor. Bunlar namaz kılıyorlar. Bunların Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a aidiyetleri var. Salatu selam getiriyorlar. En azından bu kadar bağları var Efendimizle. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bunların reisi konumundaki adamın evine gidiyor.
Diyor ki senin kızına talip olmaya geldik. Peki diyor damat kim? Damadı anlatıyor Ebu Hanife. Diyor ki damat hafız. Damat sabahlara kadar namaz kılar. Damat o kadar haya sahibi ki insanlar yürürken edeplerinden yüzüne bakmaya tahammül edemiyorlar. Ne kadar malı varsa Allah yolunda veriyor, verdikçe dönüp bakmıyor. Rabbimin yolunda nelerim varsa onları vermeye amadeyim diyor. Böyle birisi sayıyor Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bu damadın özelliklerini. Kızın babası damat, yani damat alacak. Kızın babası diyor ki yeter bu kadar, kafi, daha sayma, kızımı verdim gittim diyor. Fakat Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bu damadın bir kusuru var. Damat Yahudi diyor. Adam Yahudi'ye kız verir miyim diyor. Peki sen Yahudi'ye kız vermiyorsun da Allah Resulü aleyhissalatu vesselam iki kızını bir Yahudi'ye verir mi? Sen Allah Resulü'nden daha mı büyük bir Müslümansın? Hangi iddiada bulunuyorsun? Adam orada Müslüman oluyor. Yani Allah Resulü'nün zaviyesinden bakmak, Ali Efendimizin baktığı yerden Hazreti Osman Efendimiz'e bakmak. Halife oluyor, merhametinden, şefkatinden istifade edenler onu istismar ediyorlar. İslam devleti Hazreti Osman zamanında da genişliyor. Yeni fetihler var, yeni bölgeler, yeni ülkeler. Osman radıyallahu anh zamanında da İslam devletine dahil oluyor. İşte 11 küsür yıl Allah Resulü aleyhisselama hilafet ediyor. Onun adına İslam'ın ahkamını Osman radıyallahu anh tatbik ediyor, tahkim ediyor. Hac zamanında Medine'ye gelen kafileleri hem Medine'de hem Mekke'de onları dinliyor. Valilerin yanlışları var, yanlış icraatlar var. Hz. Osman Efendimiz'i onları anlatıyor, dinliyor, not alıyor, uyguluyor, kimisini görevden alıyor, azlediyor. Heyetler geliyor, gidiyor. En son Mısır valisinden halk müşteki Osman'a geliyorlar radıyallahu anh. Al diyorlar bunu. Peki diyor kimi istiyorsunuz? Ebu Bekir'in oğlu Muhammed'i istiyoruz diyorlar. Muhammed bin Ebi Bekir, onu istiyoruz. Peki diyor Muhammed'i Mısır valisi olarak tayin ediyor. Bir heyetle beraber Mısır'a gönderiyor Mervan. Mervan bin Hakem, Hazreti Osman'ın amcaoğlu Ümeyyeoğullarından. Hem onun katibi, o da başka bir kağıt hazırlıyor, veriyor başka birisine. Hazreti Osman'ın emir erine, o da Mısır'a gönderiyor. Yakalıyorlar bu kişiyi, diyorlar ki nereye gidiyorsun? Valiye elimdeki notu teslim etmeye gidiyorum. Kim adına gidiyorsun? Osman adına gidiyorum. Açıyor, bakıyorlar, kağıtta yazan ifadeler, ibareler. Şimdi Valiye Mısır, Medine'den bir heyet gelecek. Bunun içerisinde Ebu Bekir'in oğlu da olacak. Bunlar Mısır'a gelince bunların cezasını ver diye valiye gönderilen bir not var. Heyet geriye Medine'ye dönüyorlar. Hazreti Ali Efendimiz de geliyor. Hazreti Ali diyor ki, tanıyor musun bu köle? Bu emir eri senin emir erin mi? Evet benim erim. Peki emir erim, bu at senin atın mı? Evet benim atım. Peki ya bu kağıt? Hazreti Osman Efendimiz yemin ediyor ki o kağıt benim kağıdım değil. Peki bu yazı? Yemin ediyor ki o yazı benim yazım değil. İbn Sebe Yemen Yahudisi. Yemen'den yola çıkıyor kardeşlerim, Şam'a gidiyor. Şam'dan Mısır'a mektup yazıyor. Şam ayaklandı diyor, siz neden duruyorsunuz? Irak'tan Mısır'a, Mısır'dan Yemen'e, Alem İslam'ın bütün şehirlerine Yahudiler, İbn Sebe'nin adamları mektuplar gönderiyorlar. Şehirler Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz'e karşı ayaklanıyor. İşte bu kafile Medine'de. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın damadının evinin etrafını kuşatıyorlar. Sahabe geliyor Hazreti Osman'a diyorlar ki müsaade et, hilafeti korumak, himaye etmek, Hazreti Muhammed'i korumak demek. Bedenlerimiz Allah Resulü'nün davasına feda olsun, siper olsun, müsaade et, şu çapulcularla İslam davasını korurken şehit olalım, mücadele edelim. Olmaz diyor Hazreti Osman radıyallahu anh. Sahabe Medine'de ağlıyor. Neye ağlıyorlar? Diyorlar ki Medine'ye biz muhacir olarak gelmiştik. Medine'nin suyunu içemiyorduk. Bu suyular bize, bu kuyuların suları ağır geliyor, hastalık veriyordu. Rume kuyusu vardı, onun sahibi de suyu parayla satıyor. Paramız yok, yetmiyordu. Osman tüccardı, gitti Rume kuyusunu aldı, Allah yolunda vakıftır dedi. Kim ne kadar isterse alsın dedi. O en zor günlerinde Osman bize sahip çıkmıştın ama şimdi evinin etrafını kuşattılar. Osman evinde oruçlu, ona su götüremiyoruz. Osman su diyor, çatıya çıkıyor. Efikum Sa'dun, efikum Aliyyun. İçinizde Sa'd yok mu, bana su gönderecek yok mu diyor. Efikum Aliyyun, içinizde Ali bin Ebi Talip yok mu diyor. Peki içinizde Ali bin Ebi Talib'e Osman'ın evinde susuz mahsur kaldığını söyleyecek bir ehli vicdan da mı yok mu diyor. Gidiyorlar Hazreti Ali Efendimiz'e söylüyorlar. Hasan'la Hüseyin'i gönderiyor radıyallahu anhuma. Kalabalığı yarıyorlar Ümeyyeoğullarıyla, yaralanıyorlar. 3 kırba su getiriyorlar. Hazreti Osman Efendimiz'e radıyallahu anh. Sahabe o günü hatırlıyor, ağlıyorlar. Diyorlar ki Osman radıyallahu anh, Medine'de kıtlık var. Osman Efendimizin kafilesi geliyor. 1000 at geliyor. 1000 atta 1000 yük var. Tüccarlar Hazreti Osman'a gidiyorlar. Alacaklar malı, kıtlık var. Bire belki şu kadar fiyatla satacaklar o malları. Hazreti Osman Efendimiz'e gelen maldan bize sat diyorlar. Şu kadar ben, şu kadar ben alırım diyor. Onlar Osman Efendimiz'e teklifte bulunuyorlar. Hazreti Osman radıyallahu anh, ne kadar veriyorsunuz? Bir dirheme bir dirhem diyorlar. Osman Efendimiz u'titu eksera min hâzâ. Bana bundan daha fazlasını verdiler. Onlar bizde burada Medine'de bizden başka tüccar yok. Medine'nin bütün tüccarları burada. Bir dirheme bir veriyoruz. Bundan daha fazlasını kim verir ki diyor. Rabbim verdi. 1'e 10 veriyor. En azından 1'e 10 veriyor. Siz bu kadar verebilir misiniz? Medine'de kıtlık var. 1000 at geliyor kardeşlerim. Orada tüccarlar ne kadar istiyorsan o kadar verelim. Hazreti Osman radıyallahu anh ardına bakmadan ey Medine, ey peygamber şehri, Allah Resulü'nü muhaciri kucaklayan şehir, ensardan muhacirden, la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyenlerden ne kadar fakir, yetim, dul varsa gelsinler, evlerine ne kadar ihtiyacı varsa alıp buradan götürsünler. Medine'de sahabe Hazreti Osman'ın bu haline bakıyor. Şimdi evine ekmek gitmesine bile müsaade etmiyorlar, ona alıyor. Yevmul Usra, o zor gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Tebük'e gidecek. Münafıklar toplandılar. Bugün de yola çıkılır mı diyorlar. Bahane uyduruyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yalanlarla çıkıyorlar. Kiminin hastası var, kiminin çıkamayacak başka engeli var, mazereti var. Hazreti Osman radıyallahu anh, Abdurrahman bin Avf gibi birkaç kişiyle 10.000 kişilik Allah Resulü'nün muazzez ordusunu donatıyorlar. Ne kadar ordu, ne kadar asker varsa Hazreti Osman Efendimiz bütün malını orada da Allah yoluna bezlediyor, orada sarf ediyor. Bunun adı Osman radıyallahu anh. Hazreti Ali Efendimiz adına şimdi birileri orada duruyorlar, Osman'a sövüyorlar radıyallahu anh. Muaviye'ye sövüyorlar. Ya kardeşim sahabe bu, sen kim ya? Seni kim ayırdı? Sen İbn Sebe'nin projesisin. Seni o Yemen Yahudisi geldi, aldı oraya koydu. Ey İran! İran'da başında sarık takan mecusi, sen Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın iki tane kızını verdiği, Zünnurreyn dediği, üçüncü kızım olsa onu da sana veririm dediği Osman'a nasıl hakaret ediyorsun? Hangi imanla bunu yapıyorsun? Haddini bil.
Haddini bil, biz de sana karşı edebimizi kuşanalım. Ama Osman'ın hatırı, Ebu Bekir'in, Ömer'in radıyallahu anhum hatırı varsa, eğer hatırını çiğnerseniz çiğnenirsiniz. Bu ümmet Yavuz'unu çıkar sizi çiğner. Ya haddinizi bilirsiniz, ya Ömer'in, ya Osman'ın, ya Ebu Bekir'in hakkını, hukukunu koruyacak Yavuz'u Allah bu ümmetin içerisinden çeker alır. Haddinizi bildirmek için, o muazzez sahabe kadrosunun yolunu açmak için onları gönderir Allah'ın inayetiyle. Yani Ali Efendimiz radıyallahu anh, İmam Suyuti rivayet ediyor. Hz. Osman radıyallahu anh kuşatılıyor, günlerce devam ediyor bu kuşatma. Sonra onu öldürecekler, şehit edecekler. Bu haber alınınca Hazreti Ali Efendimiz oğlu Hasan'la Hüseyin'e diyor ki: İzheba biseyfeykuma hatta tekuma ala babi Osman. Kılıçlarınızı kuşanın, Osman'ın kapısına gidin radıyallahu anh. O kapıyı bekleyin, şehit olmadan o katiller Osman'ın yanına girmesinler. Hazreti Osman'ın evine kapıdan giremiyorlar. Hasan'la Hüseyin orada bekliyor radıyallahu anhuma. Peygamber torunları Hazreti Hasan'la Hüseyin orada. Onun için arkadan dolanıyorlar, giriyorlar. Ebu Bekir'in oğlu onu da anlatıyorlar, onunla beraber giriyorlar. Hazreti Osman oruçlu kardeşlerim, yanına geliyorlar. Kur'an-ı Kerim okuyor. فَسَيَكْف۪يكَهُمُ اللّٰهِ. Şehit ettikleri zaman boşalan kanlar Kur'an-ı Hakîm'in bu ayeti üzerine damlıyor. Onlara karşı Allah sana yeter Osman. Zaten rüyasını gördü. O gece rüyasında Efendimiz'i görüyor. Ebu Bekir, Osman radıyallahu anhuma yanında Allah Resulü'nün, buyuruyor ki yarın gece iftar sofrasında birlikteyiz Osman diyor. Geliyorlar, vuruyorlar. Kan bu ayetin üzerinde. فَسَيَكْف۪يكَهُمُ اللّٰهِ. İbn Sebe'nin aldattığı sahabe düşmanlarına karşı Allah yeter. Allah sahabenin davasını, yolunu muazzez, menhecini koruyacak her dönemin Yavuzlarını gönderir Allah'ın inayetiyle.